Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ozan Yolcu, kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz son kısımlardan sonra e, artık birçok yer mekan kapandı. E, bu beni de etkiledi tabii ki. E, spor salonu da kapandı. Ancak e, biliyorsunuz spor salonunda e, özel hoca eşliğinde çalışıyordum. E, birazdan özel hoca ile beraber e, FaceTime üzerinden sporumuza devam edeceğiz. E, o videoyu da baştan sona hızlandırılmış bir şekilde videoya alacağım. E, neler yaptığımı daha sonrasında için yorumlayacağım. E, yaklaşık yirmi günlük bir süre oldu. E, başlangıç kilom ve şu anki kilomdan bahsedeceğim size. E, umuyorum e, bu içeriği beğenirsiniz. E, şimdi hadi bakalım spora geçelim. Görüşmek üzere. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ozan Yolcu, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Biraz önce bahsettiğim gibi spor videomu hocamla beraber yapacağım. Hemen bu GoPro'mun yanında bir telefonum var ve telefonda hocayla bir FaceTime yapacağız. Ee, sonrasında spor hareketlerimize başlayacağız. Bakalım evde spor nasıl oluyor? Ee, bunu deneyimleyeceğim. Ee, sizlerle beraber. Ee, ilk gördüğünüz kıyafetlerimi değiştirdim. Hava bir anda soğudu. O yüzden tişörtümü ve şortumu çıkartıp e, daha kalın bir spor tişörtü ve eşofman altı giydim. Ee, şimdi hızlandırılmış şekilde paylaşacağım videoyu. Ee, ve e, daha sonra bir bilgi vereceğim kendimle alakalı. Gördüğünüz gibi göbek eridi birazcık. Ee, bununla ilgili bilgiler birazdan geliyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi spor bitti. Ben de bittim. Wow. Arkadaşlar, soluk soluğa söylüyorum şu anda size. yirminci günüm sporda. Tam tamına seksen bir kilo altı yüz gramken şu anda yetmiş yedi kiloyum. yirmi günde dört kilo verdim. Sadece yediklerime dikkat ettim. Her gün bir fil spora gittim. Her sabah mesai saatimden önce. Günde bir saat spor yaptım spor hocası eşliğinde. Kas kütlem gelişmeye başladı. Göbeğim ciddi anlamda eridi. Ee, üç aylık bir spor şeyim olacak, çalışmam olacak evlenene kadar. Ee, ciddi bir değişim bekliyorum artık kendimden çünkü görmeye başladım. Ee, umuyorum bundan sonraki süreçte de her şey güzel olacak. Bir yandan hocam, e, antrenman sonrası ısınma hareketlerini bana yolladı. Ee, onlarla yapacağım şimdi. Ee, arkadaşlar spora başlamak istiyorsanız size tavsiyem, eğer spora gitmekten sıkılıyorsanız, tek başınıza yapamayacağınızı düşünüyorsanız, e, mutlaka bir spor hocasıyla anlaşın. Samimi olmasına özen, özen gösterin. Batuhan Hoca o tür samimi, her şeyi paylaşabiliyorum kendisiyle. Ee, yediğinize içtiğinize dikkat edin. Mutlaka yağı tuzu kesin. Ben çok zorlandım ilk bir hafta ama sonrasında gerçekten alışıyorsunuz ve yediğiniz, e, yemeğin kendi lezzetinden daha iyi tat alıyorsunuz. Özellikle tuzu kestikten sonra. Yağsız yemek biraz sıkıntı yaratabiliyor kendi içinizde ama, e, Ondan da bir süre sonra alışıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir, bir miktar daha göbeğim kaldı. Ee, ama bu daha genişti tabii. Bir dört kilo gitti vücudumdan. Ödem atıyorum şu anda. Ee, her böyle yirmi otuz günde bir son halimi paylaşacağım sizlerle. Ee, motivasyon çok önemli. Ee, motive olmanız gerekiyor bir şeylerden. Ee, ben yapamam edemem demeyin, bir yerden başlamanız gerekiyor. Ben öyle yaptım. Daha önce tek başıma yapmayı denedim, olmadı. Ama şimdi spor hocam arkadaşım gibi oldu. Her anım takip ediyor ama takip ediyormuş gibi hissetmiyorum. Ee, beni kontrol ediyor sağ olsun. Ee, fiyatlardan falan bahsetmeyeceğim. Ee, ama e, Factory Atletik, e, gittiğim spor salonunun adı. Ee, İstanbul Safir A V M'nin içerisinde yer alıyor. Şu anda yasaklar olduğu için bütün e, danışanlar hocalarından evde e, eğitim alıyorlar. Burada herhangi gördüğünüz gibi bir ağırlık vesaire yok. E, direnç, lastik vesaire siparişi verdim, daha gelmedi ama e, yaklaşık kırk dakikadır gördüğünüz gibi kendi vücut ağırlığımla e, spor yapıyorum. Bu yirmi gündür de böyle çok fazla ağırlık antrenmanı yapmamama rağmen kilo verdim. E, öncelikle inanacaksınız, motive olacaksınız, e, disiplinli olacaksınız. Zaten gerisi geliyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.